Evet, merhaba arkadaşlar, ben üç yıldır video atmayan Onur. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yüzümde niye maske var? Arkadaşlar yüzüm şişik. Niye bilmiyorum. Sebebini bilmiyorum. Bu kilodan kaynaklı değil. Öncelikle bunu belirteyim. Yorumlara gelip Ucret sen obezsin demeyin arkadaşlar. Ben obez... Neyse. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bu arada ciddiyim, yüzüm şişik arkadaşlar. Şaka falan bir yana da gerçekten yüzüm şişik. Neyse. Konumuz bu değil. Arkadaşlar bugün neden video atmıyorum? Neden kanala altı gündür video gelmiyor? Bunlardan konuşacağız arkadaşlar. Ben normalde ben normalde video atan bir insanım. Ama son günlerde nedense video atmak hevesi geçmiyor arkadaşlar. İçimden motivasyonum çok düşük. Ee, motivasyonumu düzeltmek istiyorsanız arkadaşlar ve sürekli video atmamı istiyorsanız ki büyük ihtimalle e, bu videoya on like'dan daha az bir like gelecek ve yorumlara da iki like gelecek. iki like'ın da biri benim, biri de babaannem, e, başka kimse de kalmıyor arkadaşlar. Doğal olarak, doğal olarak bu videoyu kimse izlemeyecek. Ama arkadaşlar izlenmesini istiyorsanız ben bu izlenmesi ümidiyle atıyorum bu videoyu YouTube'a. Yani eğer e, izlenmesini istiyorsanız ve benim her gün video atmamı istiyorsanız like atın, abone olun, bildirimleri açın, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Bakın like atmasanız bile yorum yazın. Vallahi bak yorumlarınızı okuyup beğeneceğim. Bak yemin ediyorum. Şimdi konuya geri dön. Ben neden video atıyorum? Arkadaşlar motivasyonum düşük. Evet, onu az önce söyledim. Ee, benim normalde editörüm ve tasarımcım vardı arkadaşlar. Biz normalde öyle ekipçe çalışıyorduk kanal için. Onlar beni terk etti. Ben çok üzgünüm ve o yüzden de e, ben kaldım başıma. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi kanala video atacak zamanım yok benim. Niye yok arkadaşlar? Bundan da bahsetmek istiyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben bir işe hazırlanıyorum arkadaşlar. Bir işe seçildim. İşte şu, hani sürpriz olsun. Ee, çok bildiğiniz çok yakından birisinin bir işi. Ee, onun için çalışıyorum şu anda. Editör öğrenmeye çalışıyorum. Profesyonel editör öğrenmeye çalışıyorum falan filan derken kanala video kalmıyor. Yani kanala video atamıyorum arkadaşlar. Fakat bundan sonra bak yemin ediyorum en sonunda da bunu demiştim. Her gün video gelecek demiştim. Gelmezsem de ölmüşümdür falan filan. Ben malım aga, ben harbi malım. Ben neden böyle bir şey deyip de sözümde tuttum bilmiyorum. Şimdi tekrardan söyleyeyim bilmeyenler için. Yüzüm şişik arkadaşlar. Çünkü ağzımda bir uçuk var. Konuşamıyorum. Konuşuyorsam da bu benim normal konuşmam değildir. O yüzden maskeyle kapattım ki yüzüme en azından çirkin durmayayım videoda diye. Ayrıca de benim saçlarım çok uzadı. Bak gösteriyorum. Abi bu ne? Saçlarımı bile kestirecek zamanım yok arkadaşlar. Bak karı saçına döndü iyice. Neyse ben bunu tekrar kulağıma takıyorum. Evet. Ve onun dışında arkadaşlar kasadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Onun da e, bir gün onu da inşallah yakın bir zamanda tamire götüreceğim. E, kısa bir videoydu. Sizi bilgilendirmek istedim çünkü sizin bunları bilmeniz gerekiyor. Ayrıca arkadaşlar ben ne çekeyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü ne çekeceğimi bilmiyorum. Kanala video atıyorum, yüz izleniyor kardeşim bir gün içerisinde. Vallahi benim moralim çok bozuluyor. Hatta geçen gün videom yüz izlendi diye var ya o kadar üzüldüm ki çok üzüldüm. Vallahi çok üzüldüm. Yani moralim çok bozuldu. Yerlerde hani iki yüz üç yüz izlenince seviniyorum. Bakın iki yüz üç yüzde seviniyorum. Eskiden ben o kadar az izlenince ağlıyordum. Ve bunun sebebi para değil arkadaşlar. Ben vermek istiyorum fakat abone kaybediyorum. Reklam alıyorum. Reklam verdiğim para, bak reklam alıyorum diyorum. Reklam. Reklama para veriyorum. Abone gelmiyor, yorum gelmiyor, hiçbir şey gelmiyor ve benim moralim çok bozuluyor arkadaşlar. Bak kanalı yükseltmeye çalışıyorum. Çekilişler yapıyorum fakat yine kanal yükselmiyor. Ben anlamadım hiçbir şey. Neyse ama ben size güveniyorum arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Ben gerçekten size güveniyorum. Kesinlikle ben size güveniyorum Yani siz kesinlikle bak çok ciddiyim ki kesinlikle siz bu videoyu paylaşacaksınız ve bu video viral olacak. Daha sonra ben de ünlü olacağım. Daha sonra siz bana yorum atacaksınız. Abi seni ünlü ettik bize bir şey yok mu diye. Ben de o zaman altı yüz tane Brawl Pass çekeceğim. Oha lan altı yüz kaç tane diyor lan? O baya çok ediyormuş ama olur yani, niye olmaz. Evet, videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten maskeli bir video oldu. Ama da maskeyi kullanmayacaktım biliyorsunuz. Ben genelde yüzümü saklamam. Yüzümü biliyorsunuz zaten. Şu anda e, şişkin yüz sendromu ne deniyorsa artık oğlum yüzüm çok şişik benim. Konuşamıyorum. Büyük ihtimalle ağzımdaki yaradan dolayı yüzüm fena şişik durumda. Allah razı olsun şu maskeden, yemin ediyorum. Maske olmasa bitmiştim. Bakın odada hiçbir şey yok bak. Gördün mü? Burada bir bardak var. Burada işte bir şey var. Ben de anlamadım. Başka hiçbir şeyim yok. Ben fakirim arkadaşlar. Bak burayı merak edenler olmuş. Bak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ah bak burada ekran var. Bak burada siz varsınız. Siz görüyor musunuz bilmiyorum kendinizi. Hiçbir şey yok. Ha burayı merak eden var mı lan? Burayı e, vallahi merak eden vardı. Ben burayı da göstereceğim, dur. Bahçe. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben böyleyim. Hani video atmak istiyorum ama içerik bulamıyorum. İçerik bulamadığım için de, de atasım gelmiyor. Bir de izlenmeleri görüyorum. Daha çok moralim bozuluyor. Neyse ben çok fazla lafı uzattım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Sağda soldan çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Zaten de kanala abone olun. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.